Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle denklemlerde çözüm kümesi bulma, hangi durumlarda sonsuz elemanlı olması, hangi durumlarda çözüm kümesinin boş olduğu durumlar ve bununla alakalı biz bu soruları çözeceğim. Şimdi ise ilk önce ilk örnekle başlayalım. İlk örneğimizde şuna benzer, şunun kuralıyla alakalı bir örnek sormaya çalıştım. Hangi durumda çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur ona bakalım. Sorumuz diyor ki bizden m eksi 2x artı n eksi 4 eşittir 0 denkleminde çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa m ve n'nin değerlerini bulmanızı istiyor. Çok zor değil. Kafanız karışmasın. Sonsuz elemanlı olması bu gibi kafanızı karıştırmasın. Sonsuz elemanlı olması için buranın da 0 ve buranın da 0 olması gerekiyor. Yani ne yapıyorum? M eksi 2 eşittir 0 oluyor ve buradan m'yi ne yapıyorum? 2 buluyorum. Aynı yöntemle yine n eksi 4 eşittir 0. M'yi de buradan yine 4 bulup çözümünü bu şekilde bulmuş oluyorum. Alttaki örnekte ise yine kuralımızda çözüm kümesi boş küme olduğu sorularda ne yapıyorum ona bakacaksınız. Şimdi çözüm kümesi boş küme olduğu durumlarda x'in katsayısını sadece 0'a eşitleyeceksiniz. Diğer sabit sayı değil. Yani a eksi 4'ümüz ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. O yüzden buradaki a'mız da nedir? 4'tür. Bunu yaparken bu şekilde yapıyorsunuz. Çözüm zor değil. Yani neydi? Bir kez daha anlatayım. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı dediği zaman bunu yaptığımız yöntem nedir? Buradaki x'in katsayısında sabit sayıda ne yapıyorum? 0 eşitliyorum. Diğerinde ise sadece x'in katsayısını 0 eşitliyorum. Bunu yapabilmem için ne yapmamız lazım? Eşitliğin mutlaka 0 eşit olması gerekiyor. Mutlaka 0 eşit olması gerekiyor. 0 eşit olmadığı durumlarda ne yapacağımızı şimdiki örneklerle yapacağız. Hadi bakalım gelsin diğer sorularımız. Evet, sorumuzda ne diyor bizden? M eksi 3x artı n artı 4 eşittir 0 denklemi çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre m eksi n kaçtır diyor. Bakın biz ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Yapacağım yöntem nedir? Neydi? X'in katsayısını da 0 eşitliyorsunuz. Buradaki sabit sayıyı da 0 eşitliyorum. Yani m eksi 3 eşittir 0'dan m'miz ne yapar? O zaman 3 yapar. Aynı yöntemle yine n artı 4'ü de 0 eşitliyorsunuz. Burada n'miz ne yapıyormuş? Eksi 4 yapıyor. Yani bizden m çarpı n'yi istediği için bizden m çarpı n'yi istiyor. Yani 3 çarpı eksi 4. Bu da ne yapar? Eksi 12 yapar. Gelsin bakalım diğer sorumuz. Evet, bu sorumuza bakalım. Tabii ki bu soru artık sıra sizde olsun değil mi? Bakın buna benzer iki tane soru çözdüm. Bu soru sıra sizde. Hadi bakalım cevapları ne yapıyoruz gençler, bekliyorum. Bizden bu sefer m bölü n'nin oranını sormuş. Nasıl yapıyordunuz? Şöyle ipucu vereyim isterseniz. X'in katsayısında sabit sayıda 0 eşitliyorsunuz. Burada m ve n'yi bulup sadece oranlamak, yani birbirine bölmek kalıyor. Şimdi ise gelsin bakalım diğer sorumuz. Şimdi ise bu sorumuza bakalım. Sorumuz güzel bir soru. Benzer nitelikte bir soru. Ben şöyle bir yöntem söylemiştim biraz önce. Her tarafının sağ tarafının 0 olması gerekiyor.
Sıfır olmadığı durumlarda ne yapacağız ona bakalım bir. Burada sorumuzu okuyalım. Denklemin çözüm kümesi reel sayılarda olduğuna göre, yani demek ki reel sayılarda tanımlıysa bizim için burada bir sürü çözüm kümesi vardır. Yani ben burada yapacağım nedir? X'in katsayısı, yani A'yı buradaki x'in katsayısı buradaki 2'ye eşit demek. Yani bizim için A'mız neymiş? 2. Ve burada ne yapıyorum? Buradaki sabit terimi de buradaki tüm sabit terime eşitliyorsunuz. Yani ne yapıyorum? 3 eşittir diyorum. Eksi A artı B. Yani buradaki A yerine eksi 2 yazıyorum. 2 yazıyorum. Tabii ki burada A'nın işaretinin eksi vardı. Ve eksi 2 karşı artı 2 diye gittiği zaman burası 3 artı 2. B'yi de ne bulduk buradan? B'yi de 5 bulduk. Cevabımız nedir? E şıkkıdır. Hadi bakalım gelsin diğer sorularımız. Bakın çok güzel sorular sizin için bugün. Evet, bununla alakalı artık son bir sorumu çözeceğim. Ardından farklı bir soru tarzına geçeceğim artık. Denklemin çözüm kümesi reel sayılarda olduğuna göre diyor A artı B kaçtır? Ne yapıyordum? X'in katsayısını yani A artı 1'i 2, 0'a eşitliyorsunuz. Çünkü burada sadece 0 var. A artı 1'i 0'a eşitliyorum. Bu durumda A'mız nedir? Eksi 1'dir. Yine aynı yöntemle B artı 2'yi de yine 0'a eşitliyorum. O zaman B'miz nedir? Eksi 2'dir. Bizden ne diyor? A artı B'yi sorduğu için, A artı B'yi sorduğu için A'mız eksi 1, B'miz de eksi 2. Toplamları neymiş? Eksi 3'müş. Cevabımız A şıkkıdır. Hadi bakalım şimdi rasyonel sayıların denklem biçimindeki olduğu durumda nasıl çözeceğini yapacağız. Hadi bakalım ilk sorumuz gelsin. Evet, sorumu çözüyorum. Bakın sorum şöyle. Bizden x eksi 2 bölü 3 eksi x eksi 4 bölü 5 eşittir 1. Bu gibi soruları nasıl yapıyorum? İlk önce bunun paydasını eşitleyeceksiniz. Bunu 5 ile, bunu 3 ile, bunun paydasını 1 yazmayı unutmayın. Bunun paydasını 15 ile eşitliyorsunuz. Yazalım. Yaparken şöyle yapın bakın. 5 çarpı parantez için yazın ki ardından işaret hatası yapmayı unutmayalım. 3 çarpı x eksi 4 eşittir kaça? 15'e. Tüm paydaları aynı oldukları için artık ben paydaları ne yapıyorum? Yazmıyorum. Ben bir kez daha yazayım. Diğer adımda yazmayayım isterseniz. Bakın bu şekilde yapalım. Kalem rengimi şöyle bir tane daha siyah alalım. Artık tüm paydalar aynı. O zaman ben ne yapayım? Bu paydaları yazmıyorum. Ve burası 5'i içeri dağıtayım. 5'i şöyle içeri dağıttığım zaman 5x eksi 10 oluyor burası. Burada eksi 3'ü içeri dağıtalım. Eksi 3'ü içeri dağıttığım zaman eksi 3x eksi 3 ile eksi 4'ü çarptığımız zaman nedir? Artı 12. Kaça eşit buradan? 15'e eşit. Ve bakın adım adım gidelim. Adım adım şöyle gidiyorum. Burası 5x ile eksi 3x ne yapar? 2x yapar. Benzer terimler bunlar. Eksi 10 ile artı 12 ne yapar? Artı 2 yapar. Kaça eşit? 15'e eşit. Artı 2 eksi 2'ye karşı gönderdim. Ve buradan da 2x eşittir 13 oldu. Ardından her iki tarafı ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. X ne yapar?
13 bölü 2. Yani cevabı bu şekilde bulduk. Şimdi ise sizle bir tane sıra sizde yapayım. Hadi bakalım bunu siz çözün. Şöyle sorumuz şöyle olsun. X eksi 10 bölü 2 artı burası da x eksi 4 bölü 5. Kaça eşit olsun bu da? 2'ye eşit olsun. Yani bunun çözümü yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım gelsin sorumuz. Şimdi ise yine sayfamızda devam ediyoruz. Bizden yine bakın x'in değerinin kaç olduğunu soruyor. İlk önce yapacağımız neydi? Payda eşitlemek. 4, 6 ve 4 hangi sayıda eşitlenirler? 12'de. O zaman bunu 3 ile, bunu 4 ile ve bunu da pardon bunu 2 ile, bunu 2 ile, bunu da 3 ile eşitliyorum. Bunu eşitten sonra ne yapıyorsun? Bakın şöyle payda içinde 3 çarpı x artı 2 bölü ne yapar? 12. Ben bunu 3 ile genişletmiştim. Eksi 2 çarpı, ben bunları parantez içinde yazıyorum ki işaret hatası yapmayayım diye bu şekilde yazıyorum. Sizler de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Bu 2 eksi x bölü 12 eşittir. Bu da 3 bölü 12 yapar. Artık bu paydalar aynı olduğuna göre ne yapabilirim ben bunları? Bakın ne yapabilirsiniz? Silebilirsiniz. Bu 12'leri ne yapalım? Silelim. Ardından buradaki 3'leri içeri dağıtıyorum. 3 çarpı x 3x, 3 çarpı artı 2 artı 6. Ardından bakın bu 2'yi içeri dağıtacaksınız ama aslında bu eksi 2'yi içeri dağıtıyorsunuz. Eksi 2 çarpı 2 ne yapar? Eksi 4. Eksi 2 çarpı eksi x ne yapar? Artı 2x. Kaça eşit buradan? 3'e eşit. Bakın yine devam ediyorsun. Bakın işleme şöyle devam ediyorum. 3x ile 2x'imizi alalım. Topladığımız zaman ne yapar burası? 5x yapar. Burası nedir? Eksi 4. Ne vardı bakın burada? Artı 6 eksi 4 var. Artı 6 eksi 4 ne yapar? Artı 2 yapar. Kaça eşitmiş buradan da? 3'e eşitmiş. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Bakın buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Yok sanırım. Şimdi ise bakın yine devam ediyorsunuz işleme. Artı 2 karşı eksi 2 diye gönderiyorum. Burası nedir? 5x. 3 eksi 2'miz nedir? 1. Ardından ben her iki tarafı x'in önündeki katsayıya böleyim. Böldüğüm zaman her iki tarafı 5'e böldüğüm zaman x'i ne yapacaksınız? 1 bölü 5. Yani cevabımız neymiş? D şıkkıymış. Bakın lütfen bu soru tarzını çok iyi bir şekilde öğrenin. Çünkü çok kullanacaksınız. Gelsin diğer sorumuz. Bizden yine bakın denklem diyor. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yine payda eşitleyeceğim. Bunun paydasını hepsine 1 yazıyorum bu sefer. Bunu hangi sayıda eşitlenir bunlar? 6'da. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 6 ile eşitliyorum. Eşitleyelim. Şöyle yine şöyle parantez içinde yazalım. 3 çarpı 3x artı 1 artı 1 bölü 6 yapıyor burası. Sonra eksi 2 çarpı x artı 2 bölü 6 eşittir. Buradan da 6 çarpı x artı 1 bölü 6 yapıyor. Artık ben buradaki 6'ları ne yapayım? Şöyle sileyim. Bakın şuradaki 6'lar aynı oldukları için ne yapıyorum? Siliyorum. Ve buradaki 3'ü içeri dağıtmayı da unutmuyorsunuz. 3'ü içeri dağıttığımız zaman 3 çarpı 3x ne yapar? 9x. 3 çarpı artı 1 nedir? Artı 3. Ardından buradaki eksi 2 içe dağıtacaksınız. Eksi 2 çarpı x nedir? Eksi 2x. Eksi 2 çarpı artı 2 nedir? Eksi 4. Ardından buradaki 6'yı içeri dağıtıyorum. 6x.
artı 6. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman işlem hatası yapmıyoruz gençler. Bakın bu şekilde yapınca işlem hatası yapmıyorsunuz. Yine adım adım devam ediyorum. Burada 9x ile eksi 2x benzer terimler oldukları için burası 7x yapar. Artı 3 ile eksi 4 yine benzer terimler oldukları için burası da eksi 1. Ve burası nedir? 6x artı 6 yapıyor değil mi? Evet. Sonra işleme yine devam edin. Yine devam edelim. Buradaki 6x bu tarafa eksi 6x diye gider. Ben işleme şurada devam ediyorum. Burada bakın işleme devam edelim. Ben işleme devam ettiğim zaman şöyle hemen hızlı bir şekilde şu yazıyı kaybedeyim. Bu 6 şöyle buradan 7x eksi 6x eşittir. Eksi 1 artı 1 diye karşıya geçiyor. 7x eksi 6x nedir? X'tir. 1 artı 6 nedir? 7'dir. Yani x'imizi ne bulmuş olduk? 7 bulduk. Çözüm kümemiz nedir o zaman? E şıkkıdır. Yani bunu bu şekilde yaptık. Bakın lütfen dikkat edin. İyi bir şekilde çözelim. Şimdi ise gelsin bakın diğer soru tarzımız. Ve şimdi ise bu sorumuza bakalım. Sorumuz bu sefer payda da x'li olduğu zaman ne yapalım? Payda x'li olduğu zaman şu şekilde içler dışlar çarpımı yaparsak daha kolay bir şekilde işlem yaparız. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şöyle yapıyorsunuz. 5 çarpı 2x eksi 4 eşittir 4 çarpı x eksi 3 yapıyorum. Sonra ne yapıyorsunuz? Yine içeriye dağıtma yöntemiyle devam edeceksiniz. Şöyle bununla bunu, bununla bunu çarpalım. 5 çarpı 2x ne yapar? 10x. 5 çarpı eksi 4 eksi 20. 4'ü içeri dağıtalım. Burası da yine 4x. 4 çarpı eksi 3 ne yapar? Eksi 12 yapar değil mi? Eksi 12 yapıyor. Ve bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Eksi 20 bu tarafa artı 20 diye alalım. Kalem rengimi şöyle değiştire değiştire devam edelim. 10x eksi 4x eksi 20 karşı artı 20 diye geçer. 10x eksi 4x nedir? 6x'tir. 20 eksi 12 de 8 yapar. Her tarafı bundan sonra ne yapalım? 6'ya bölelim. Çünkü x'in önündeki katsayı 6. Burada 6'ya bölelim. X ne yapar buradan da? 8 bölü 6'dır. Bunun yapılışı bu şekilde. 2 gençler sıra sizde. Bunu siz yapıyorsunuz. Hadi bakalım gelsin cevaplar. Evet, şimdi ise bu soru tarzımıza bakalım. Sorumuzda diyor ki bizden reel sayılar çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yapacağımız nedir yine? İçler dışlar çarpımı yapmak. İçler dışlar çarpımı nasıldı? Şöyleydi. 5 çarpı 6x eksi 12 eşittir diyorsunuz. 6 çarpı 5x eksi 10. Ve 6, 5'i içeri dağıtalım. 5'i içeri dağıtmamız gerekiyor. Şöyle dağıttığımız zaman 5 çarpı 6x nedir? 30x. 5 çarpı eksi 12 eksi 60'tır. Ve 6'yı aynı şekilde yine içeri dağıtıyorsunuz. 6 çarpı 5x nedir? Burası da 30x'tir. 6 çarpı eksi 10 nedir? Eksi 60'tır. Şimdi lütfen buna dikkatli bakalım. Lütfen dikkatli bakalım. Çünkü neden? Bakın neden? Şu yüzden burada dikkat edeceğimiz bir yer var. Bu denklemin sol tarafıyla sağ tarafı birbirinin tamamen aynısı mı? Evet, aynısıdır. O yüzden sol tarafıyla sağ tarafı birbirinin aynısı çözüm kümesi bizim için ne olacak? Reel sayılar olacak. Fakat Buna dikkat edelim. Şu ifade benim için çok önemli. En çok çünkü öğrencilerimiz hata yaptığı yer burası. Çözüm kümesi burada reel sayılarda var. Reel sayılardan işte farklı sıfırın dışında, 2'nin dışında dediği elemanlar da var. Acaba bu hangi durumlarda? Paydayı 0 yapan değere bakacaksınız. Paydayı 0 yapan değer hangisi? 5x eksi 10 eşittir 0 değeri ne yapar? Paydayı 0 yapacağı için, yani x eşittir 2 değeri paydayı 0 yaptığı zaman tanımsız yapacağı için burada çözüm kümesinde sayılamaz. O yüzden çözüm kümesinden, yani reel sayılardan 2 sayısını çıkarılıyor. Yani çözüm kümesi nedir? E şıkkıdır. Lütfen soru tarzına dikkat. Öğretmenleriniz sorabilirse bu soru tarzından sorabilir. Üniversite sınavından çıkarsa özellikle bu soru tarzı daha çok karşımıza geliyor. Yani mutlaka paydayı 0 yapan değer bu gibi polinom durumda olduğu zaman, bu gibi payda durumunda da x varsa paydayı 0 yapan değer ne yapar? Çözüm kümesinden çıkarılır. Yani cevabımız neymiş? E şıkkıymış. Evet, bu soruyla da biz ikinci videomuzu, denklemlerde ikinci videomuzu bitirdik. Diğer videomuzda ise iki bilinmeyen denklem çözümlerini yapacağız. Hepinize iyi günler, başarılar.